Ekmeleddin İhsanoğlu Bey, Yozgat'ımızın iftihar ettiği değerli bir Yozgat evladıdır. Büyük bir bilim insanıdır. Hem ülkemizde hem de ülkemizin dışında Türk medeniyetine, Türk kültürüne, tarihine, İslam medeniyetine, kültürüne, tarihine, bilim hayatına çok önemli eserler kazandırdığı gibi çok değerli insanlar da yetiştirmiştir. Sadece Türkiye'de değil, Türkiye'nin başka ülkelerinde de çok kıymetli bilim insanlarının yetişmesine katkıda bulunmuştur. İRSİKA, İslam dünyası için çok önemli ortaklıkları, birliktelikleri ortaya koyan çalışmalar yapıyor. O yüzden onun kurulmasındaki katkılarından, bu hale getirilmesindeki katkılarından dolayı ve bugünkü hizmetlere ulaşmasından dolayı öncelikle Ekmeleddin İhsanoğlu hocama şükranlarımı sunuyorum ve devam eden çalışmalardan dolayı da Halit Eren hocama teşekkürler ediyorum. Zaman zaman Yozgat'ın dışında bize de soruyorlar, Yozgat'ın ilim dünyasına kazandırdıkları nelerdir diye. Ben hiç unutmam, bazı yerlerde sanki bu alanda hiç insanımız yokmuş gibi bir yaklaşımın olduğu yerde isimleri saydığım zaman arasında Ekmeleddin İhsanoğlu hocamı da saymıştım. Merhum babaları Müderris İhsan Efendi'yi de saymıştım. Başka isimler de sayınca hayret etti. Bunlar Yozgatlı mı dedi. Evet, Yozgatlı dedim. Hem de Yozgat'ın has insanları, has bilim insanları Yozgat'tan çıkmış. Ama sadece Yozgat'ın değil, bak bulundukları il bile bilinmiyor ama bütün ilim aleminin saygı duyduğu, kabul ettiği kişilikler olduğu gibi İslam dünyasının da, ilim dünyasının da saygı duyduğu kişilerdir dediğim zaman büyük bir takdir topladığını gördüm. Bu noktada bizim ilimizden yetişmiş ilim irfan sahiplerinin bilinmesi ve tanıtılması, yaşatılması Bozok Üniversitesi'nin en önemli görevlerinden biri olduğunu düşünüyorum. Yani Türkiye'de olup bitenlere yabancı birisinin Türkiye'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterilmiş olması ancak CHP, MHP'nin yapabileceği iştir. Bu millet dışarıdan aday dayatılmasına izin vermez. Bakın belediye seçimleri yaşıyoruz. Halkın istemediği birini Türkiye'nin en güçlü partisi bile aday koysa seçiyor mu vatandaş? Seçmiyor. Hayır diyor, oy vermiyor. İşte biz yaşadık Urfa'da geçen dönemde diyelim bir başka aday koyduk. Halk hayır dedi ve Urfalılar gitti bizim aday koymadığımızı seçti. Nedir? Bunun cevabı şudur. Vatandaş diyor ki benim Oy verebileceğim, benim kriterlerime uygun, benim ilkelerime uygun, benim değerlerime uygun, benim tanıdığım, bildiğim, sevdiğim, saydığım birine aday korsanız ben destek olurum diyor. Şimdi ne yapıyorlar bunlar? Halkın tanıdığı, bildiği birini getirmiyorlar. Halkın içinde olan birini getirmiyorlar. Siyaset yapmış birini getirmiyorlar. Dışarıdan birini getiriyorlar. Herkes adayı Google'dan öğrenmek istiyor. Türk milleti Google'dan öğrendiği birine Cumhurbaşkanı sıfatını vermez. İçinde yetiştirdiği birine Cumhurbaşkanı sıfatı verir.